Maç yapıyor.
Maç yapıyorsunuz. İkiye iki maç yapıyorsunuz? Kaç kişisiniz?
Dört.
Dört kişisiniz. Sanki ilkokul bir iki mi? Kaçıncı sınıfsınız siz?
Ben üç, üç,
Üç tane. Üçümüz üçüz. Bir tane de ben üçüm.
Ben
Şu aşağıdaki bir mi?
Evet.
He, maç kaç kaç? Nasıl durum?
Ee, üç, üç.
Üç üç beraber. İyi bir mücadele var ya. Zevkli maç o zaman. Öyle mi? Şu yanındaki mi? Top kimin? Top kimin?
Evet, çok kolay.
Top alıyorum ben gidiyorum diyor mu arkadaşlarına? Yok değil mi? Öyle bir şey yok değil mi?
Maç bittiğinde gidiyor.
Maç bittiğinde gidiyor. Beraber mutlu mesut oynuyorsunuz değil mi? İncitme yok değil mi? Follü giriyorsunuz mu?
Arada bir oldu.
Arada bir oluyor değil mi? İstemeyerek de olsa oluyor değil mi?
Yok biz.
İsteyerek mi efendim?
Genelde bundan oluyor.
Evet.
Bu çok seviyor değil mi? Fol yapmayın. Az öyle belli oluyor yani. Bir heyecan var yani değil mi? Neyse bakalım.
Ben de az kalmıyorum da.
Ha bu da orada.
Sizin isimleri sormadık biz ya.
Ben Mehmet.
Mehmet.
Ben Günay.
Günalp.
Muhammed Hamza.
Muhammed Hamza topun sahibi ses çıkarmıyor, saklanıyor.
Buğra o Buğra.
He?
Buğra.
Uğra. Hepiniz hangi okula gidiyorsunuz? Oğuzhan'a mı gidiyorsunuz? Cumhuriyet'e mi?
Ben Cumhuriyet'e gidiyorum.
Bu Cumhuriyet'e gidiyor, ben Mehmet Akif'e gidiyorum.
Oo, taburdan Mehmet Akif'e. Maşallah ya. İyi bakalım.
Serviste gidiyor bunlar. Ben genelde yürüyorum.
Yürüyerek gidiyorsun değil mi? Şurada zaten değil mi hemen?
Yok. Cumhuriyet orada.
Evet ama Mehmet Akif'e yürüyerek gidemez ya. Evet. Akşam teraviye geldiniz mi?